Arkadaşlar Eser pazardan geldi. Şöyle bir kocaman poşet. Bunları bir yerleştireyim. Ne almış? Biber almış. Niye? Biber dolması doldurdum. Yaptım. İç harcım arttı. Et kıyma arttı. Ben de tam da pazardaydı Eser. Ben de birkaç tane biber al dedim. Ha, karışık almış. Charleston da almış. Evet. Böyle. Charleston'da kızartmalara falan yemeğe de koyuyorum ben. Mesela bulgur pilavına koydum ben Charleston biber. Ha, almış. Bu iç harcını da şimdi dolmayı dolduracağım. Kalan kıymayı. Burada ne var? Salatalık var. Salatalık almış. Burada ne var? Ne var? Domates var. Domates almış. Yumurta almış. Yumurtayı da böyle şimdi kabına yerleştiririm. Patates almış. Sarı soğan, kırmızı soğan. Kırmızı soğanımız vardı ama. Ha, havuç ve kırmızı turp var. Beyaz turp da atmışlar. Olsun. Havuç Özbek pilavı yapacağım. Ben salataya da koyuyorum, rendeliyorum. Güzel oluyor havuç. Tam da mevsimi turp, havuç. Ha, ay çekirdeği almış. Elma almış. Şöyle göstereyim. Mandalina almış. Çeri domates almış. Balık almış arkadaşlar. Şunu böyle biraz akmış. Şunu bugün pişireceğim. Temizlenmiş, hazır. Ben biraz yine sudan geçiririm, temizlerim, yıkarım. Öyle. Ondan sonra bu akşama balık var. Balığımızı bugün pişirelim. Taze taze yiyelim. Fırında düşünüyorum. Çünkü en son bir 2-3 kere arka arkaya kızarttım. Kızartma yaptım. O yüzden şimdi fırında canım çekti. Fırında yapalım. Eser de tamam dedi. Fırında akşama balığımız var. Tamam. Aldıklarımız bu kadar. Arkadaşlar bunları ben bir yerleştireyim. Günümüze devam edelim. Bir de nar almış. 2 tane al dedim çünkü kendisi yemiyor. Bana da 2 tane yeter.
Arkadaşlar balıklarımı tuzladım. Koydum, beklettim. Biraz üzerine sıvı yağ koymuştum. Yine biraz koyarım. Şimdi tereyağı eriteceğim biraz. Bir yerde gördüm lüfer balığını böyle tereyağı kızdırıp birazcık böyle eritip, kızdırıp değil de eritip öyle yağın üzerine, balığın üzerine sürüyordu. Bakalım biz de yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, balıkları böyle koydum borçama. Biraz borçamım küçük geldi. Fırın tepsisinde yapacaktım aslında. Fırın kağıdım bitmiş. Kurabiye falan yapınca bitmiş. Tuz koymuştum. Tuz çok koymayacağım. Böyle biraz karabiber. Biraz da böyle tavanın yağın içine koyacağım. Biraz böyle içine de koyalım. Olsun. Böyle. Tuz koymuştum. Tuz koymayacağım. Yağın içine biraz nane, biraz kekik koyacağım yağın üstüne böyle. Tavada çok kızdırmadım. Böyle biraz erittim. Koydum. Yeter bu kadar baharat. Şimdi onu böyle fırçayla üstüne süreceğim. Biraz daha yağ şey yapayım. Böyle içlerine doğru. Bir de öbür yüzünü yapayım. Şöyle arkadaşlar. Şunu da yağ koydum. Şimdi şu fırçayla böyle şu balığın üstüne tereyağını ben ilk kez yapıyorum böyle tereyağıyla doğrusu. Yani bir yerde gördüm, deneyeyim dedim. Tereyağı ne kadar kötü olabilir ki? Yani güzel bir tat verir. Ben tereyağlı yemekleri seviyorum. Bizim Azerbaycan'da, Bakü'de yemeklerin çoğu tereyağında pişiyor. O yüzden ben alışkınım. Böyle bayağı bir içlerine doğru yayalım. Baharatından da alalım. Şöyle bir kaşık yardımıyla şey yapayım da fırça baharatları almıyor çünkü. Şöyle. Şöyle Koyalım içlerine. Of of, çok güzel görünüyor arkadaşlar. Vallahi şöyle kalanını da böyle üzerine gezdirelim. Çok güzel olacak bence. Şöyle. Fırın kağıdım olsaydı fırın tepsisinde yapacaktım da bitmiş. Çok çabuk bitiyor bende fırın kağıdı. Sık sık kurabiye falan yaptığım için dayanmıyor bende. Şunu yaptık. Bir elimi sileyim. Şimdi yanına sadece son biberi koyacağım arkadaşlar. Bir de küçük domateslerden. Şöyle bütün bütün koyacağım. Arkadaşlar acı biber koyuyorum. Aslında koyuyordum eskiden. Şimdi koymuyorum çünkü boğazımdan dolayı acı olmaz. Belki böyle de koyabiliriz. Ortaya tadı çıksın. Şöyle şunları da böyle üzerine koyacağım arkadaşlar. Şöyle hazır. Fırına girmeye hazır. Şimdi bunları böyle direkt fırına koyacağım. Aa pardon, limon. Şu ablamın bahçesinden getirdiği limonları da doğrayalım. Şöyle doğramak daha kolay olacak. Şöyle bahçe limonu. Çok güzel. Sulu sulu böyle. Şimdi bunları da balıkları böyle keseceğim arkadaşlar. Bakın şöyle şu şekilde şu limondan böyle içlerine doğru koyacağım. Şöyle limonlardan koyalım içlerine. Hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde şimdi fırına koyacağım.
Evet arkadaşlar, balığı pişirdim fırında. Akşam yemeğimiz hazır. Şimdi eşimle böyle bir güzel pazar keyfi yapacağız. Burada bir viskimiz var. Böyle salatamız var. Balığımız pişti. Bize afiyet olsun. Göz hakkınızı helal edin. Bize de afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun. Hoş kalın, hoşça kalın.